Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Gelelim Kitab-ı Tevhid'in beşinci babın ikinci kısmına. Üçüncü ve dördüncü delil. Yani bu babtaki üçüncü ve dördüncü delil. Allahu Teala Tövbe suresinin otuz birinci ayetinde der ki, onlar Allah'ı bırakıp hahamlarını, rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i kendilerine Rabler e, edindiler. Ve yine Allahu Teala Bakara suresinin yüz altmış beşinci ayetinde der ki, İnsanlardan bazıları Allah'tan başkasını ona ortaklar edinir de onları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin Allah'a olan sevgileri ise çok daha kuvvetlidir. Ayetlerin manası kardeşlerim. Allahu Teala Tövbe suresinin, yani Tövbe suresinde bu ayette hahamlarına ve rahiplerine sınırsızca itaat eden Yahudi ve Hristiyanlardan bahsediyor. Bu alimleri Allah'ın haram kıldığını helal ve helal kıldığını haram kılarlar. Ve onlar yine de bu alimlere sınırsız uyarlar ve böylece onları itaatta Allah'a ortak koşarlar. Yani büyük şirke düşerler. Ve şunu gizleyemeyiz ve söylememiz gerek. Buna benzer kör itaatı bugün tarikatta da görebilirsiniz kardeşlerim. Vallahi bu grupları tanıyan kimse, yani tanıyan herkes şimdi bu diyeceklerimi doğrulayabilir. Eğer bu tarikatlara katılırsanız Allah muhafaza, önce size cahil olduğunuz için Kur'an'ı ve hadisleri anlayamayacağınızı söyleyecekler. Size gerçekten Kur'an'ı okumamanız, alimlerin sizin için okuyacakları ve size hakkı gösterecekleri söylenecektir kardeşlerim. Ve böylece kendinizi bunlara yani mahkum etmiş olursunuz. Size bir misal vermek isterim. Tarikata bağlı olan bir kişiyle münakaşa ettim. Bilgisayarın önünde. O bana anlattı ki evet ben evime gidiyorum odama, ellerimi kaldırıp misal Gavsu ya da Efendi, Mahmud Efendi'mi hatırlamıyorum. Onu çağırıyorum diyor. Ona dua ediyorum diyor. Medet umuyorum diyor.
Dedim bak amca sana anlatayım. Yapma etme tutma. Senin yaptığın büyük şirktir. Önce şirki an- anlattım. Şirk ne anlamına geldiğini. Yani Allah'ın onu özel yani has olan sıfatlarını ve haklarını başkasına yöneltirsen Allah'a onu ortak koşmuş olursun, şirk koşmuş olursun. Önce bir anlattım. Hayır, inat etti. Dedim ki bak amca sana şimdi delil gösterirsem kabul edecek misin? Ne delili sordu? Anlattım. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi: "Ed-dua huvel ibade." Yani dua ibadetin ta kendisidir. Ee, yani ibadete o Allah'tan başkasına yöneltilmez. Veya ayeti söyledim. Şüphesiz bu mescitler Allah'ındır. Öyleyse Allah ile beraber kimseyi çağırmayın diyor Allahu Teala. İnanmadı. İnanır mısınız? Ben de bilgisayardan ayeti açtım ve o dediğime geldi. Ne yaptı? Başını döndürdü ve şu, şu hareketi yaptı. Hayır dedi, ben ayet anlamam. Ben ayet anlamam dedi. Yani demek istediğim kardeşlerim, hocasına gidecek. Hocasına soracak ve hoca ne derse onu kabul edecek. Allah müstahane. Yani bunlar mahkum olmuşlar efendilerine, hocalarına vesaire. Subhanallah. Ve bu yüzden bu grupla tartışmak, yani münakaşa etmek en zor olanıdır. Çünkü onlarda bir zemin yoktur. Zemin yok. Onlar argümanların, yani Kur'an ve hadiste delillerin ne olduğunu bilmezler, anlamazlar, ölçemezler. Allah müstahane. Onlara ancak alimlerin körü körüne itaat edilmesine öğretmişlerdir. Yani bunlara bir kez bulaştın mı vallahi oradan kurtulman çok ama çok zordur. Yani bazenleri gerçekten yani bir yani sanki bir mucizeye gerek. Allah müstahane. Diğer ayet ise Allahu Teala Bakara suresinde Allah müşriklerden yani bahsediyor ve onlar hakkında Allah sevdikleri halde İslam'a giremediklerini söylüyor. Çünkü onlar bu sevgide Allah'a ortak koşmuşlardır. Onlar Allah'ı sevdikleri gibi putlarını da vesaire sevmişlerdir. Ancak müminler boyun eğmeyi, itaat etmeyi ve ne, ol, ne olursa olsun razı e, gelmeyi içeren itaatta, yani sevgide Allah'a bir ederler.
Ee, ve buna daha iyi anlamanız için bir misal verelim. Sevginin üç çeşidi. Birincisi Allah için sevmek. Yani sen Allah'ı seviyorsun ve onun sevdiğini seviyorsun ve onun nefrettiğini nefrediyorsun. Bu vaciptir ve gerçek imanı gösterir. İkincisi doğal sevgi. Bu ise bir evladın Müslüman olmayan annesine karşı olan doğal sevgidir. Ve bu Allah'ın sevgisinin önüne geçirmedikçe caizdir. Yani bir beis yoktur. Üçüncüsü ise Allah ile bir sevmektir. Yani bu az önce bahsettiğimiz. Bu haram ve şirktir. Örneğin tıpkı Allah'ı sever gibi veya Allah'tan daha çok sevmektir kardeşlerim. Ve buna yani gene tarikatlara döneceğim. Buna benzer aşırı bir sevgiyi onlarda bulabilirsiniz. Mürşitler müritlere karşı sevgilerini o kadar yani sevgilerinde o kadar abartırlar ki hangi ibadette bulunursa bulunsun subhanallah o müritleri, müritlerini, efendilerini, gavsu vesaire düşünürler. Yani hatta o kadar abart yani subhanallah o kadar aşırılığa gidiyorlar ki camilerinde bile bir müridin, bir efendinin vesaire yani secde ettiği tarafa fotoğrafını bile asmışlar Allah musta'an. Evet. Ancak onlarla beraber yani onların sayesinde dini yaşayabileceklerini ve Allah'a bu kişiler aracıyla ulaşabileceklerine gerçekten inanırlar. Bunların hocaları, efendileri, müritleri ne dese desinler, aşırı sevgi, korku, saygı içeren itaatlarından dolayı amansız kabul ederler. Tarikat budur. Yani affedersiniz, bir çobanın akıl sahibi olmayan koyunlarını güttüğü gibi bunların efendileri de yani bu cemaati bilerek cahil bırakılmış cemaati istediği yere götürürler. Subhanallah. Yani bir çoban dağın kenarına gitsin, koyun birisini alsın, uçuruma atsın, vallahi öbür koyunlar da arkasına zıplar. Birincisi gelir zıplar. İkincisi gelir yine o da zıplar. Birisi demez ki ya çoban efendi, biz niye buraya aşağı atıyorsun, niye ölüme götürüyorsun demez, sormaz. Ve aynısını bunlarda bulabiliyorsunuz Allah musta'an. Hiçbiri, yani hiçbirinin aklına bile gelmez sorgulamaya. Ya hocam Dua ibadettir. Biz neden Allah'tan başkasına dua ediyoruz? Allah'ın başkasına medet umuyoruz? Hiçbirinin aklına gelmez. Onlar da işte istediği gibi cemaate alır, şirkin içine atar. Bunlar da o şirki yani düşerler, girerler Allah mustan. Hiçbiri sorgulamaz, sormaz, aklına bile gelmez. Haşa der. Efendi Hazretleri böyle buyurdu der. Haşa der, subhanallah. Biz bu haşayı sadece Allahu Teala ile alakalı deriz. Allah'ın sözüne haşa deriz, yani e, e, yani şüphe etmeyiz. Allah mustaan. Lakin bunlar da aşırı sevgi olduğu için, aşırı korku, Allah mustaan, her dediklerini yapıyorlar. Kimse yani bu gruplara ait olan kimse bana küsmesin, kızmasın. Bazenler yani doğru acı bile olsa söylemesi gerek. Herkes gözünü açsın, aklını kullansın. Ya Kur'an'ı açsın. Kur'an'ı açıp Türkçe mealini okusun. Kur'an'ın kaç yerinde, kaç yerinde Allahu Teala dua ona has olduğunu söylüyor. O hak ettiğini söylüyor. O duaları yani duyacağını, işiteceğini, icabet edeceğini söylüyor Allah mustaan. Kur'an ayetleri yetmez, yetmezse hadislere dönün. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine bakın. Kendinizi onlara mahkum etmeyin. Gözlerinizi açın Allah mustaan. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allahu Teala a'lem.